Tanışalım mı?
Evet, merhaba.
Valla. İsimlerinizi alalım mı?
Merhaba, merhaba, merhaba.
Alalım. Adın ne? Söyle adını.
İyi misin?
İyi.
İsmin
Çocuğumuzun ismi Hakan mı?
Sana? Berfin. Hasan.
Hasan.
Meltem.
İyi.
Allah var mı? Çekin. Oyun odası. Evet. Nasılsın? İyi misin? İyi misin?
Sen ne okuyorsun abi?
Sallanır.
Kal sen orada bence.
Melek.
Kalkabilir miyim?
Merhaba. Benim adım da Fatma.
Gel. Gel. Gel fotoğraf çekelim. Gel. Gel şöyle. Çok güzel. Tamam. İyi misin? Aferin.
İyi misin?
Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık kızım. Pınar.
Çocuklar.
Pınar.
Bay bay. Hadi.
He? Şöyle bir tut elimi.
Hadi çeksinler seni yazarken. Yaz bakalım, çeksinler seni, tamam mı?
Gel sarılalım. Gel. Hadi.
Çocukların dikkati dağıldı o kadar.
Mi çizeceğiz? Oldu mu?
Gülümse.
Aferin.
Hoş geldiniz de.
Çok güzel.
Şaşkın çocuklar mısın?
Okulumuz kaç yılında kurulmuştu müdürüm?
Kayıtlı olan öğrenciler hepsi tek bir binada eğitim hizmeti alıyorlar. Üç merkez için.
Meslek liseleriyle meslek okullarıyla
Özel eğitim meslek okulu, görme engelliler. Bugün itibariyle okulumuzda şu an 86 öğrencimiz eğitim öğretime devam ediyor.
86.
De isteriz. Her zaman yanınızdayız.
Kaç yaşına kadar okullarda kalabiliyorlar çocuklar? Tamam. Ben gidememiştim mesela. Evet. Sizler iyi misiniz? Allah razı olsun. Sağ olun. Allah güç kuvvet versin. Zor bir durum ama bu da bir kader, takdir. Okullarımız var iyi ki, öğretmenlerimiz var. Devletimiz bu imkanı sağlıyor. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olun. Size de.